Ağaç dedi. E, her gün e, inek sağımı yaparken e, bu kirpinin e, geldiğini gördüm. E, ne yiyip, ne yiyip ne içtiğini bilmediğim için önce süt yemi, hayvanların yediği süt yemi, bu arpanın ezmesi var ufak. Onu koydum, yemedi. Bir de kedilerin e, içtiği süt vardı. Onu karşısına koydum, içmeye başladı. Bu da benim çok hoşuma gitti. Karnı doyurdu. Ondan sonra her gün böyle inekleri sağım yaparken e, makinenin sesini duyduğu zaman çıkıp geliyor. E, sanki benim karnım aç, bana <laughs> sütümü ver derecesinde. Ben de sütü koyuyorum, karnı doyuruyor. Ondan sonra çekip gidiyor. Bu her gün yaklaşık on on beş gündür böyle.